Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz sayın örgü severler. Bugün bir bebek yeleğiyle tekrar birlikteyiz. Yeleğimiz parçalı örülen bir yelek. Orta kalınlıkta bir bebe ipi ve 3 numara şiş kullandım. Bir tane ip tam yetmedi. Sadece şu ön parçasının küçük bir kısmına ikinci ipe başlamış oldum. İpiniz ince olursa bir tane ip yetebilir. Bir ipten çok az bir şey daha fazla gitti maalesef. Ben şimdi sizlere ölçüsünü vereyim. Yeleğin eni 28 santimetre. Koltuğa kadar olan boyu 20 santimetre. Yeleğin tamamı ise 33 santimetre. Şöyle yeleğin arkasını çevireyim ben size. Kenarlarını haroşa olarak devam ettim. Orta kısmına model uyguladım. Arkanın tam bitiş orta kısmına yakaya gelecek yerini haroşa yaptım. Gayet şık ve güzel bir yelek oldu. Yaka oyuntusu için herhangi bir ilmek kesmedim. Sadece şu orta kısmında bir ilmek azaltması yaptım. O da bu şekilde yakaya şeklini verdi zaten. Örgüye dair aradığınız her şeyi şerifeninörgüdünyası.com adresinde bulabilirsiniz. Hem Facebook'ta hem YouTube'da Şerife'nin Örgü Dünyası'nı takip etmeyi unutmayın. Şimdi birlikte yapılışını görelim. Ön parçayı anlatacağım için arka parçayı sadece sayılarını vereceğim. Sürenin uzamasını istemiyorum. Aynı şekilde örülmekte çünkü. 81 ilmekle örgüme başladım. 81 ilmekle başladım. 7 diş haroşa yaptım. 7 diş haroşa sonrasında her iki kenarında örgümün 15 ilmek haroşa devam ettim. Burası da 15 ilmek, burası da 15 ilmek. Ortada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane model uyguladım. Şu yan tarafındaki haroşaları saydığınız zaman 52 tane olduğu zaman 52 tane olduktan sonra burada 8 tane lastiğim kaldı. 7 ilmeğimi keserek kol oyuntusu yaptım. Kalan 8 ilmeğimi de lastik olarak haroşa olarak devam ettim. Şu koltuktan sonrası ise 23 diş haroşa. Daha sonrasında bu 23 diş haroşayla burayı bitirdim ama şu ortada kalan 3 modelime şu şekilde 23 ilmeğime 5 diş haroşa yaptım. Burası yaka kısmına gelecek. Arka ortasının yaka kısmına gelecek. 23 ilmeğimi 5 diş haroşa yaptım. Daha sonra keserek bitirdim. Şimdi ön parçamı göstereyim.
Şimdi bu parçamı örerek ben size göstereceğim ama gene de bir ön anlatım yapmak istiyorum. 46 ilmekle başladım. Aynı şekilde 7 diş haroşamı yaptıktan sonra önde 8 tane lastiğim haroşa olarak devam ediyor. Yan tarafta ise 15 ilmeğim haroşa olarak devam ediyor. Ortada da 3 tane ilmeğim var, modelim var. Bu koltuk kesimini aynı şekilde 52 diş haroşa sonra 7 ilmek kestim ve 8 ilmek kalan lastiğimi haroşa olarak devam ettim. Ön lastiğim de 8 haroşa olarak devam etmekte. Koltuğu kestikten sonra modeli bitiriyorum ve bu şekilde bitiyor. Buraları tek tek şimdi örerken ben size göstereceğim ama bir ön anlatım yapmak istedim. 46 ilmeğimi şişime taktım. 7 diş haroşamı yaptım. Şimdi modelimin kurulumunu yapıyorum. Burası diğer ön parçam. Önde 8 tane haroşa ilmeğim var lastik olarak. 2, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. 2 tane ters ilmeğim var arada. Şimdi bir doladım, bir kestim. Bir tane ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Sonraki iki ilmeğimi çevirerek kestim. İlmeğim bu tarafa yattı. Bir tane doladım. Arada tekrar iki tane ters ilmeğim var. Bir doladım, bir kestim. Bir tane düz ördükten sonra diğer iki ilmeğimi çevirerek kestim ve tekrar bir doladım. Arada iki ters ilmeğim var. Bir doladım, bir kestim. Bir ilmek ördüm ve diğer iki ilmeğimi çevirerek kestim. Bir doladım. İki tane tekrar ters ilmek uyguluyorum. Modelimi uyguladım şimdi. Bu kenar kısmındaki 15 ilmek haroşam. Arka yüz ilmeklerimi aynen ördüm geldim. İpimi arka tarafa doğru alıyorum. İlmeğimi şu şekilde aldığım zaman şu kenarındaki haroşa kısımları bakın yuvarlak oluyor. 8 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 tane ters ilmeğim var.
Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi örüyorum. Daha sonra doladım. Ortada kalan 3 ilmeğimi bir kere de topladım. Bir tane daha doladım. Bir tane düz ördüm. Aradaki modelim bu şekilde, çok basit bir model. Tekrar iki tane tersimi ördüm. Bir tane ilmeğimi ördüm, bir önceki sıradaki doladığım ilmeğimi. Doladım şişime. Daha sonra 3 ilmeğimi bir kere de topluyorum. Tekrar doladım ve bir tane düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimizi aynen örüyoruz. Yani arka yüzde de 2 düz 5 ters şeklinde örüyoruz. Doladığımız ilmeklerimizi de arka yüzden ters örerek geliyoruz. Bir tane ördüm. Bir dolayıp 3 ilmeğimi bir kere de kestim. Tekrar bir doladım ve bir tane düz ilmeğimi ördüm. Modelim bu şekilde uygulanmakta. Tekrar şimdi örgünün ön yüzündeyim. Aynı ilk başlangıçtaki işlemi tekrarlıyorum. Lastiğimi örüyorum, 8 ilmek. 8 ilmeğimi ördüm. Arada iki tane ters ilmeğim var. Bakın aynı şekilde ters ilmeği ördüm. Bir tane doluyorum ve iki ilmeği birlikte topluyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Şu son iki düz ilmeğimi de çevirerek kesiyorum. İlmeğim bu tarafa yattı. Bir tane daha doladım ve aradaki ters ilmeklerimi ördüm. Model gördüğünüz gibi iki aşamadan oluşuyor. Çok çok basit bir model. Bir doladım, bir kestim. Bir tane ortada düz ilmeğimi ördüm. Sonraki iki ilmeğimi çevirerek kestim ve tekrar bir tane doladım. Bu ortada yok ettiğim, kestiğim ilmeklerimi kenarlardan artırarak ilmeklerimi dengeliyorum. Bir doladım, bir kestim. Ortadaki bir ilmeğimi ördüm. Sonraki gelen iki ilmeğimi de çevirerek kesiyorum ve bir doluyorum. Lastiğimi ördüm. Aradaki iki tane ters ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi düz örüyorum. Kesme yeri zaten kendini gösteriyor bakın. Bir tane doladım. Ortada kalan 3 ilmeğimi bir kere de topluyorum. Bir tane daha doluyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Arada iki tersim var. Modelim bu şekilde devam edecek. Bir tane ördüm, bir doladım ve 3 ilmeğimi bir kere de kestim. Bir doladım ve bir ördüm. Bakın bu şekilde. Ben şu modelin sayısını vermiyorum. Ben sadece şu yandaki haroşaları sayıyorum. 52 tane olduktan sonra koltuk kesmesi yapacağız. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Şimdi yeleğimizin tam şu koltuk kesme ve roba kısmına geldim. Orayı nasıl yaptığımı göstereyim. Lastik kısmını haroşa olarak örüyorum. Aradaki iki tane tersimi ördüm. Bir tane düz ördüm. Ortadaki 3 tane ilmeğimi birlikte kestim. Bir tane daha düz ördüm. Yani 3 tane düz, arada 2 tane tersim var. Bir tane ördüm. Ortadaki 3 ilmeğimi birlikte topladım. Bir tane daha düz ördüm. Arada 2 tane tersimi örüyorum. Ortadaki ilmeklerimi 5 taneden 3 taneye düşürüyorum. Burayı da haroşa olarak örüyorum. Dönüşte koltuk kesimini yapacağım. Örgümün arka yüzündeyim. Şimdi buradan 7 tane ilmek kesiyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane. 2, 4, 6 ve 8 ilmeğim kaldı. Şimdi burayı normal 8 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi aynen terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Kenar lastiklerimi de haroşa olarak örüyorum.
Şimdi bu kısmını aynı şekilde 3 düz 2 ters olarak bu kısmını örüyorum. Tam koltuğumun bitmesine yakın şu kesme eksiltme işlemlerini de göstereceğim. Koltuk kesiminden sonra 15 diş haroşa ördüm ve ortadaki kesme işlemimi yapıyorum. Sadece şu başlangıçta ortadaki 3 ilmeği topluyorum. 5 tane olan ilmeğimi 3'e düşürüyorum. 3 düz 2 ters olarak herhangi bir kesme işlemi yapmadan devam ediyorum. Zaten burada bir eksiltme yaptım. Tepedeki yaptığım eksiltmelerle yaka kesimi yapmıyorum. Yaka kendiliğinden V şeklinde şekil almakta zaten. Bunu şimdi soracaksınız biliyorum. Herhangi bir buradan kesme işlemi yapmıyorum. 2 ters 3 düz olarak ördüm. 15 diş koltuk kesiminden sonra haroşa oluncaya kadar. Şimdi kenar lastiğimi örüyorum. 8 tane. Aradaki 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ördüm. İkinci tersimi yanındaki ilmekle birlikte keserek örüyorum. Ortadaki bir tane düz ilmeğimi ördüm. Yanındaki ilmekle iki ilmeğimi birlikte ters örerek kestim. Şimdi ortadaki 3 tane olan ilmeğim bir taneye düştü. Kenarlarda 2 ters ilmeğim normal devam etmekte. Buralarda herhangi bir kesme işlemi yok. Şöyle göstereyim. 3 tane olan ilmeğim bir taneye düştü. Kenarlarda ikişer tane ters ilmeğim devam etmekte. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Lastik olan haroşa ilmeklerimi örüyorum. Aradaki 2 tane ters ilmeğimi de ördüm. 3 tane de düz ilmeğimi örüyorum. 3 düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Ortada kalan 3 tane ters ilmeğimi ters örerek bir kere de topladım. Ortada sadece 3 tane ters ilmeğim kaldı. Kenarlarda herhangi bir kesme işlemi yapmıyorum. Buraları aynen örüyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Ortada iki kenarlarda 3 düz ilmeğim var. Ortada da 3 tane ters ilmeğim kaldı. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Aynı şekilde haroşalarımı örüyorum.
İki tane ters ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Aradaki 3 ters ilmeğimi bir kere de kestim. Tekrar 3 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu sefer 3 ilmeğimin ortasında bir tane ilmek kalmış oldu. Tekrar ön yüzdeyim. Lastiklerimi haroşa olarak ördüm. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 1, 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Şu birer tane düz ilmeği ortadaki ilmekle birlikte 3 ilmeğimi düz örerek kestim. 2 tane de düz ilmeğimi ördüm. Ortada 5 tane düz ilmeğim kaldı. Tekrar ön yüzdeyim. Lastiklerimi haroşa olarak ördüm. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Ortada kalan 3 ilmeğimi bir kere de kestim. 3 tane ortada düz ilmeğim kaldı. Lastiklerimi haroşa olarak ördüm. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 3 tane son kalan ilmeğimi şu şekilde düz örerek kesiyorum. Bir taneye düştü gördüğünüz gibi. Kenardaki 2 tane ters ilmeğimi de ördüm. Şu anda ilmeklerim bitti. 2 tane ters ilmeğim bu tarafta, 2 de burada, ortada bir ilmek, 5 ilmeğim kaldı. Şimdi burayı arka yüzden örerken 5 ilmeğimin hepsini de düz olarak örüyorum. Bundan sonrası ön yüzde ters, arka yüzde düz olarak örülecek ortada kalan 5 ilmek. Kenardaki haroşalarımı ördüm. Buraları hızlı örüyorum. Haroşa herhangi bir değişiklik olmadığı için vaktinizi almak istemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane burayı düz olarak örüyorum. Bu şekilde 6 sıra daha örüyorum ve şu anda koltuk tarafındayım. Ön yüzden ördüm. Arka yüzden kesmeye başlıyorum. İlmeklerimi ikiye bölerek omuz kısmını iki seferde kesiyorum.
9, 10 tane kestim. Daha sonra örerek devam ediyorum. Omuz kısmı iki seferde kesecek olursanız bu şekilde. Bir sefer kesiyoruz. Daha sonra bir sıra daha örerek geri dönüyoruz ve ikinci seferde kalan ilmekleri kesiyoruz. Kalan ilmekleri keserek örgümü tamamlıyorum. Yeleğimiz bu şekilde bitiyor ve kenarlarından, omuz kısımlarından dikerek yeleğimizi bitiriyoruz.